Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü video böyle başlıyor. Bugün Sıla yolun hazırlığını yapacağız. Ama onu yapmadan önce e, dükkana gidelim. İşlerimiz var, onları halledelim. Sabahın saat altı yirmi var, sabahın köründe. Ama Avrupa'da her zamanki olduğu gibi sabah bile yollar dolu. Yani biliyorsunuz bizim burada genelde saat beş ile altı arası işbaşı yapılıyor. Bizi dört buçuktan beri ayaktayız. Her neyse bugün dükkana gideyim. Geri kalan eksik evrakları falan var. Onları halledeyim. Ondan sonra e, yol için hazırlık yapalım. Yol için ne lazım e, gibi onları hazırlayalım. Ondan sonra son kalan işlerimizi yapalım. Çünkü fazla vaktimiz yok. yirmi üç saat sonra, yirmi iki saat sonra, yani bir gün diyelim. Bir gün sonra yola çıkacağız. Ee, onda tas sağlam hazırlıklı çıkalım, değil mi? Evet arkadaşlar, sabah yorgun bir şekilde dükkana gittik. İşlerimizi hallettik. İşlerimiz biraz daha uzun sürdü. Ee, ama çok şükür işlerimizi bitirdik. Yani yarın sabah yola çıkmayı kararı aldık. Öyle bir karar verdik Allah'ın izniyle. Her neyse arkadaşlar, şimdi ne yapacağız biz? Ee, saat biraz geç oldu. Ee, onun için biraz kısık sesle konuşuyoruz. Arabamızı yükleyelim arkadaşlar. Ee, bak şapkamız hazır yerde, tertemiz yerde duruyor ya. Şapkamız da lazım olacak. Her neyse arkadaşlar, arabayı yükleyelim. Yüklemeden önce yüklemeden önce ne yapalım? Valizleri yerleştirek. Hele bakalım şu M beşin bagajına e, neyi nasıl sığdıracağız. Kömür götürüyorum. İnşallah kömürde sıkıntı çıkarmazlar, bilmiyorum. Ee, bunları en arkaya ileri bir yere saklayacağım. Birisinin çocuğu ağlıyor yine. Evet, çok kötü ağlıyor. Her neyse arkadaşlar, biz e, işimize bakalım. Arabayı bir an önce doldurak. Evet arkadaşlar, bunları şimdi bu bagaja sığdıracağız Allah'ın izniyle. İnşallah. Şimdi bu çanta bir dursun. Şunların üstüne koyalım. Arabanın arkasında folyolar var. Bunlar Konya'ya gidecek. Mehmet biliyor şimdi niye gideceğini. Evet, gizli saklımız bir şey yok. Bunlar Konya'ya gidecek. İçinde de bir şey yok. Şunları koyak o zaman. Eyvallah.
Şunu şöyle bir sığdırak. Acaba yan mı yatırsaydık ya?
Almıyor öyle Anıl.
Almıyor mu? E tamam.
Anıl, aynı deminki gibi koy, koysan da şunları üste atsan şu şeyleri.
Evet. O da öyle olabilir. Enişte hiç sıla yolu yaptın.
Yok.
Ama diyorsun bagaj doldurmayı biliyorum ben.
Yani.
Bak şunu şey yap. Şunu ne yapalım biliyor musun? Şunu. Burada bizim yerimiz var, camın arkası.
Ha evet, orada da yer var.
He?
Orada da yer var camın arkasında.
Tabii oraya da kol koyak. Nasıl olsa şu arka camı görmeye de şeyimiz yok. Şurada küçük bir yer açık olduğunu bize yetiyor arkadaş. Şimdi şu çantayı buraya yerleştiriyoruz. Şimdi plan değişikliği oldu. Daha demin şaka maka sohbet falan ederken değil mi enişte?
Hı.
Anamız da karar verdi gelmeye. Anamız da karar verince dedik her daim yer buluruz anne, sen yeter ki bize gel. Onun için bir küçük valizlik yer daha bırakacağız diye düşünüyorum. Şimdi ondan sonra bir de folyolarımız var. Folyoları da şuraya koyalım. Yo, iyi sığdı. Onların ön tarafa gitmesi lazım. Gel. Şunlar da en iyisi ön tarafa koyalım. Ayak gölgesini. Bence çok optimal bir yerde şöyle geçtik mi? Değil mi?
Evet, bir
Burada oturan o arkadaş nasıl oturuyor? Havada oturuyor la burada oturan. Abi iyi böyle bence. Tamam, burada benim gibi oturursa rahat rahat oturur. Rahat yolculuk yapar.
rahat ya.
Değil mi?
Rahat rahat.
Bir de abi bunun şeyi var ha. Çocuk arabası da var. Türkiye'ye götürdük ya biz onu.
Ha.
Türkiye'de bir de bir valiz, iki valiz daha var küçük. Bir de çocuk arabası. Şeytan diyor son dakika. Arabanın üstüne bagaj atar.
Hı.
En beşincisi. Şunu nasıl yapalım? Şunu da şunu nasıl yapalım biliyor musun? Şunu da o. Şunu çocuğun e, önüne koyalım.
Rahat alınabilsin oradan.
Zaten burada çocuk oturdu mu her daim sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şu bizim GoPro kamerası Türkiye'de lazım olur diye düşünüyorum. Bunu da şuraya koyalım.
Annen de valizi zaten sığar şu alana.
Sığar sığar. Daha başka bir şey var mıydı? Şimdi de içeri bakayım. Başka bir şey varsa onu da yükleyelim. Her neyse, iyi kötü biz şimdi yolda lazım olan şeyleri gösterelim arkadaşlar. Allah korusun inşallah lazım olmaz da. Ha, şurada bir tanesini biz aldık. Bir tanesi de arabaya aldığımızda vardı. İki tane önlü kurşun. Bunlar önemli. Ondan sonra kolonyanın olmazsa olmaz kolonya. Her durdurduğumuz yerde kullanabilmek için biliyorsunuz. Temiz diye şey yapıyoruz ama şunun pilini değiştirelim. Ondan sonra şurada fenerimiz var. Böyle Allah korusun lazım olmaz inşallah ama. Hatta şuradan camı kırıyoruz.
Evet.
Şuradan da kemeri kesiyoruz. Bunu ne yapalım? Bunu ön tarafa koyalım. Bu ön tarafa koyacağız sonra. Bunu ön tarafa alacağım. Ondan sonra zaten burada şey üçgenimiz var. Ee, ne eksik? Köpük eksik.
Hı.
Köpük almamız lazım. Onu da yarın alırız yoldan diye tahmin ediyorum. Ondan sonra cam silimiz var. Önemli. Cam sili önemli bak. Şuraya bir yer yapmışım işte, görüyor musun? Şurada cam silimiz var. Bu ne ya? Bak buna gerek yok. Bu jant için. Bir de oktan bu ustamız var. Türkiye'deki e, benzin kötü değil de şimdi doksan beş maksimum olduğu için doksan beş diyor biliyorum. E, ara ara bir dökmek lazım. Yani doksan yerini doksan sekizin yerini tutmasa bile aralara ara ara arabaya bir doping verelim. Değil mi? Gücünün hepsini kaybetmeyelim diye. Ama şimdi bu kadar arkadaşlar. Ee, heh, kapattık. Şimdi buradan e, bence bir arabayı deposunu doldurmaya gideriz. Yağını, bakımını, servisini zaten yaptık. Daha yeni B M W'den çıktı. Ee, Allah'ın izniyle bir sıkıntı çıkmazsa sağ salim yola çıkacağız. Vakti geldi de. Tamam. Evet arkadaşlar, e, benzinimizi de dolduralım. Burada doksan sekiz var. Sırf bize ne yapacağız? Bize doksan sekizi dolduralım. Yarım depo mu? Yarım depo bir şey, az daha bir şey vardı. Şimdi sabah uğraşmıyor bize. Yola çıkarken direkt benzinimiz hazır olsun. Öyle çıkalım. Oo, benim de bulduk lan.
Güzel kokuyor.
Ne diyorsun enişte, rahat gider miyiz?
Gidersiniz ya.
İnşallah.
Fiyat uygun bir seksen sekiz.
Ucuzlamış mı?
He, he doksan sekiz olduğu için belki bu kadar uygun olabilir ama normal benzinde bir yetmiş sekiz. on kuruş var arada. on kuruş için de ucuz almak değmez. Normalde yüz ikisi iki euro sekiz benim bildiğim. Hayırlısı olsun. Yolda hangi ucuz benzinci var diye seçme lüksümüz yok bizim.
Ne gelirse o.
Baksana ne kadar rahat geziyor. Tertemiz. Çakmak burası. Tamam. Evet arkadaşlar, her seneki gibi reklamımızı yapıştıralım. Allah'ın izniyle. Şunu şöyle alalım. Sağ olsun abim bu işlerle uğraşıyor. O bize ayarladı bunları. Enişte. Reklam yapmayayım da.
Hı hı.
<laughs> Şuraya bak. Ağzımıza niye alıyoruz ki? Şunu ucunu bir. Abi. Bence bu şeyde İnşallah ismimiz gözükür, siyah yazı. Beyaz yaptıracaktık aslında biz. Hayırlısı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel çıkar. Güzel çıkmazsa takmanın bir ve yapıştırmanın bir anlamı yok da.
Nasıl?
Oo süper maşallah.
Oo, gri basım.
Maşallah.
Bakalım bir hanım.
Ne diyorsun enişte?
Çok güzel.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah habibi. Welcome to Latte. <laughs> Şimdi evet arkadaşlar. Buraya da aynısını. Şimdi bir saniye. üç, dört. Dörtte yapıştırdım galiba. Burada orada küçük küçük noktalar var biliyor musun camlar?
Hı.
Nereye sileyim şeyi yok. Dört camı galiba.
Burası iyi, burası yine kolay. Şey değil biliyor musun? Burası yine kolay.
Hı.
Yan taraf olduğu için. Çünkü bir tarafını görsen öbür tarafını görmüyorsun. İyi maşallah. Güzel oldu. Şimdi bak burayı yaptık. Eğri mi oldu ya? Yok, iyi. İyi oldu bence. Şimdi asıl işe gelelim. Allah Allah. Şimdi şunu şurada yapmak lazım. Daha demin gittim kağıdı böyle yine kullanıyorum. Şu ayrılıkta olursa bence iyi oluyor. Şöyle hepsi.
Bence böyle iyi anıl.
Böyle mi?
Yani ben benden taraf biraz daha yukarı çekersen olur.
Çekeriz işte. Şurayı ayırmak istiyorum. Böyle yapıştırıyorum ben işte bak.
Ha, parça mıymış o? Sen mi kopardın?
Ben kopardım da. Şimdi buradaki polis amcalar şimdi gelip dese, Anıl ne yapıyorsun yine, neyle uğraşıyorsun? Diyeceğim ne yapayım? Kendi reklamımız peşindeyiz. Çekelim mi enişte?
Çek.
Çekmeyelim, dur şunu da
Biraz daha dursun, iyice yapsın istersen. En önemli yeri.
çekmemiz lazım. Abi şu arka yapışkanlar.
Oğlum pek şey olmadı, iç açıcı olmadı ama.
Yo, güzel oldu bence.
Yapıştı abi. Dur.
Gitti o. Heh.
Kurtardık yine. Vallahi yapışkan yamuk oldu ama sağlık olsun. Beceremedik. Bu sefer beceremedik ya. Ya yamuk mamuk ama yine iyi oldu.
Bir dakika. Öyle abartılı bir yamuk, yamuk değil de çok hafif.
Aslında şu, şu bir de şu çizgiler var ya, adam irite ediyor ya.
Biraz daha yukarı. Hmm.
Gerçekten. Ama aracına bakın maşallah. Güzel bir görünüşü var. Maşallah.
Evet.
Bir önceki videolarda görmüşsünüz bu kapak yoktu. Kapağı sipariş verdik. Sağ olsun Edi diye bir arkadaş hemen halletti. Parçaydı. Boyadı. Aynı gün hallediyor. Aynı gün boyuyor. Teslim etti sağ olsun. İyi tamam. Bizden bu kadar. Küçük bir hazırlık yaptık. Arabamızı yükledik. Benzinimizi doldurduk. Ondan sonra servisini önceden B M W'de yaptırmıştık zaten bu hafta. Bakıma girdi araba. Allah'ın izniyle inşallah sabahtan yola çıkacağız. Kazasız belasız vatanımıza varacağız. Şimdi ne diyelim enişte? Burada kısa keselim değil mi? Arkadaşlar burada kısa kesiyoruz. Sağlıcakla kalın. Allah tüm yola çıkanların yolunu açık etsin. Kimseye kaza bela vermesin. Arkadaşlar Türkiye'deki kardeşlerimiz de ee, ondan sonra topraklarımızla böyle artistliğe gelip de yarışa falan girmeyin. Yani hiç gerek yok öyle şeylere. Ee, buradaki ırkımız nasıl bizim kardeşimizse oradaki arkadaşlar, kardeşler de bizim kardeşlerimiz, abimiz oluyor. Eğleniyoruz bazen, arada sırada basıyoruz falan. Ama hiçbir hırsla veya kötü bir e, akılla onlara karşı gidip onlarla yarışma gibi falan şeylere girişmeyin arkadaşlar. Ee, bir taraftan birisi üzülür. Hiç gerek yok. Her neyse arkadaşlar. Videoya abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip edin. Bayağı bir Instagram'da aktif olurum diye düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki video inşallah Sıla yolu videosu olacak.